Beşinci bölüm. Apartmanda sinir bozucu bir matkap gürültüsü olmasına rağmen Erdem pazar gününü kitap okuyarak geçirmeye kararlıydı. Olayın üzerinden vakit geçmesine rağmen ne itiraf sitesinde ne de radyonun reklamındaki irtibat numarasında bir hareket yoktu. Artık yenilgiyi kabullenmişti. Bu arada artık işine gitmeye devam etmiş, sıradan hayat rutinine geri dönmüştü. Arada gitmiş oldukları falcının davasını internetten takip ediyordu. Meğerse gittikleri falcının tarikatının ülkenin en büyük kaçakçılık örgütüyle de bağlantısı varmış. Bu düşüncelerden sıyrılamadan bugün okumakta olduğu kitabın son iki paragrafına gelmişti. Böyle güzel şeyler hayatta kimisinin başına bir kere gelir, kimisinin ise hiç gelmez. Bir kere gelenler o fırsatı kaçırmadan talih trenindeki yerini aldılarsa onların hayat yolculukları mutlu geçecektir. Erdem içinden ben o vagonu kaçırdım dedi.